Geçti devreye?
Sakindi. Seni de boş gecende getirdik buralara.
Olsun, ne var ya, takılıyoruz işte.
Ya Mesut, ben sana çok yüklenmedim değil mi?
Yüklenmek mi? Canımı çıkardım ben. Rıza babanın önünde fırça attın resmen.
Ya ne bileyim. Ben bayağı heyecanlanmıştım. Hoşuma gidiyor seninle vakit geçirmek. Sen garip bir huzur veriyorsun insana. Bugüne kadar pek yaşamadığım bir şey. Birinin karşısında rahat hissetmek. Kendini açıklamak zorunda kalmamak. Sen de biraz böyle hissetsen o kadar bekletmezdin beni. Yani öyle düşünmüştüm o an. Ondan bu kadar. Yuh artık ya. Ben burada ne diyorum? Adam ya unutuyor ya uyuyor ya. Şşt, alo.
Hmm.
Uyansana ya. Uyan.
Ne, ne oldu?
Beni eve bırak.
Hayda, iki dakika içim geçti diye mi ya?
O iki dakikayı çok ararsın sen. Eve bırak beni.
Hmm. Ama çok da meraklıydım sanki ya.
Ne dedin?
Ne dediysem dedim. Yaranamıyoruz anasını satayım.
Meraklı değilsen yaranma zaten ya. Yürü hadi.
Aman her şeye de bir cevap.